Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir tasarımla birlikteyiz. Bugünkü tasarımımız e, altyapı yazıyor fakat implant altyapısı bunlar. İmplant üstü altyapı ve arada gövde, yani ara gövde altyapısını yapacağız. E, yine tarayıcıdan taranmış ve bize verilmiş bir dosya bu zaten. E, hatta şöyle söyleyeyim, bu bilgisayara bağlı olan bir tarayıcıda e, taradığımız için zaten dosya elimizde. E, gördüğünüz şöyle göstereyim size detaylarında. Anatomik altyapılarımızın implant tipi vida ile tutulmuş ve ayrı bir diş eti, eti taraması var. Bunları seçtik. Yaptığımız tarayıcı tararken de bunları seçiyoruz zaten. Zirkon altyapı olacak. Şöyle göstereyim şunu da. Bu değil, pardon. Şu. Şuna baktığımızda vida ile tutulmuş ve ayrı diş eti taraması var. Bunda da zirkon materyalini kullanacağız yine. Şurası bitişik diş olacak. on dört numaraya. on yedi numarada bitişik diş. on beş numarada ayrı diş eti taramamız var. Ama ara gövde olduğu için herhangi bir implantla bir işimiz yok. Ee, burada yine ayarlamalarımızı yaptık. Materyalimiz zirkon olacak. Bunda da tamam diyoruz. Design'a basıyoruz ve tasarıma başlıyoruz. Tasarım programımız açıldığında sadece tarama verisini yükle ve do- görüntü dosyasını yükle diye iki tane seçenek çıkıyor karşımıza. Daha önceden yaptığım için bakın saklanmış görüntü bulundu diyor zaten. Görüntü dosyasını yükle dersem bana zaten işin bitmiş haline verir. Ama ben bu sefer tekrardan başlayacağım için sadece tarama verisini yüklüyorum ve devam ediyorum. Şimdi şunun hepsini açıp size göstereyim. Aslında bütün taramamız şu. Sadece bu kısmı taradık biz. Yani normalde bütün çene tarandı fakat buralardan kesildi ve sadece ihtiyacımız olan bu kısım kaldı elimizde. Ee, bunu böyle vermesinin sebebi de teker teker vermesinin sebebi de zaten on altı ve on dörtte implant olmasının sebebi. Ee, ayrı ayrı yapacak bunları. Şimdi e, on altı numarada yine aynı altyapı yapar gibi kole çizmemiz lazım. Bunları kapattım. Antagonisti kapattım. on altıdayım sadece. Hı. on altıda şimdi implant üstü olduğu için implantın üstüne kole çizmem gerekiyor. Bu koleyi nasıl çizerim? Çok basit kole üstüne, e, şey implant üstüne kole çizmek. Hiçbir yere oynamıyorum. Yani diş on altı nokta ekle seçili. Yani normalde düzelt çizden bu mıknatısı kapatıp böyle çiziyor normalde. Fakat e, buna hiç gerek yok. Belirleye geliyorum. Nokta ekleye geliyorum. Bu kısma bir kere basıyorum ve muazzam bir şekilde kole çıkartıyor zaten. Bu burada otomatik çizdiği kole e, bize hala hala yeterli oluyor.
Ayrıyeten burada gördüğünüz gibi bir boru veriyor. Bu borunun amacı bu implant üstü bir altyapı. Yani bu implantın ayrıca e, vidalanması lazım. Üst taraftan da kapatılması lazım. Bunu kapatılması nasıl olacak? Burada bu boru hacminde bir delik açılacak ve implantın üstü bu delikle kapanacak. Şöyle yapalım. Bunu da hemen tam hizalayalım. Şu an tam hizalı vermiş zaten. E, bugün program gerçekten <laughs> çok güzel dişler veriyor. Çok yani hizalamaları falan çok iyi oluyor. O yüzden çok fazla zorlamayacağını düşünüyorum. Bazen böyle yapıyor bazı vakalarda. Bazen böyle yapmıyor ama bu gerçekten çok iyi taranmış bir e, çene olduğu için e, böyle bir problem yapacağını zannetmiyorum ben açıkçası. E, neyse lafı uzatmayalım. on dördüncü dişteyiz şu anda. on dördüncü dişte yine bununla aynı sistemde nokta ekleye tıklıyorum. Bir kontrol edeyim. Taşma yok. Üst tarafında kalsın. Çok iyi. İleriye tıklıyorum. Bunda da yine bir boru şeklinde bir şey veriyor. Bunu da şöyle dişin ekseninin arkana göre ayarlıyorum. Giriş doğrultusuna göre diyeyim hatta. Şöyle ayarladığımda tamamdır böyle. Bize sihirbazdan boşlukları ve siman boşluğumuzu ve kole boşluğumuzu ayarlamamızı istiyor. Şimdi şöyle yapalım. Normalde benim yaptığım implanta biraz daha sıkı oturmasını istediğim için, sıkı oturduğu zaman çünkü e, arada boşluk kalma ihtimali kalmıyor ve daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Koleden kısmını direkt sıfıra çekiyorum. Bu boşluk kısmını da e, biraz sıkı oturması için şöyle sıfır nokta sıfır yirmi beş milim gayet yeterli olur. Sınıra geldim. Sınırda bunların hepsini şu birinci yatay, ikinci açılı, dört ve beşinci dikeyler sıfıra geliyor. Üçüncü açı doksana geliyor. Yatay ve açılıyı birer milim arttırıyorum ve beşinci dikeyi de birer milim arttırıyorum. Şu an zaten önceki halinde gördüğünüz gibi bu ayarlamaları yaptıktan sonra etrafında yeşil olan o boşluk kısımların hepsi gitti. Ve çok mini minnacık bir boşluk kaldı. Bu çok sıkı oturacağını gösterir bize. Şimdi ayrıyeten diş eti taramamız olduğu için e, buna e, abutment oturması yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle anlatayım. Düzelt çizden bizim diş on altıyı çizmemizi istiyor. Emerjans profili dediği şey. Emerjans profili nedir arkadaşlar? Emerjans e, bu implantın oturması için e, nasıl anlatayım? Bir kapak gibi bir görev görüyor. Öyle söyleyeyim açıkçası. Diş etini tam olarak saracak. Çünkü implantımız biraz aşağıda kalıyor. Şu kısımlar, diş etinin şu gördüğünüz yüksek kısımların hepsini saracak bir emerjansımız olması lazım. Nasıl alıyoruz bunun ölçüsünü? Diş etinin normal boyutuna ulaşan tam bu sınırda kole çizer gibi şöyle ayarlamamız gerekiyor. Şöyle göster bitsin çizimim, daha net bir şekilde göstereyim sizlere. Evet. Gördüğünüz gibi diş etinin dışarıdan bakıldığında çok dışarıya çıkmayacak, içeriden bakıldığında çok aşağıda kalmayacak. Tam sınır şeklinde şu şurayı şöyle doksan derece düşünürsek tam bu kısmın köşe kısımlarına denk gelecek. Şunu hatta şöyle biraz daha çıkartabiliriz. Ama çıkardığımızda bozuluyor. Neyse. Ee, şöyle yapalım. Şu boyut çok daha iyi olacaktır. Böyle çizim yapıyoruz. Emergence profilinde normalde kolye çizer gibi çiziyorduk. Direkt şu kısımları çiziyorduk. Fakat şu an öyle bir şey yapmayacağız. Diş etlerinden şöyle ayarladığımızda süper oldu. Ee, tekrar ileriye basıyorum. Şimdi bizi diş kopyalama kısmına getirdi. Diş kopyalamada normalde karşı çene varsa karşıdaki dişleri tarayıp buraya kopyalar. Fakat bizim sadece antagonistimiz var tasarımda. Bu yüzden antagoniste olan bu dişleri kopyalayıp buraya verecek hemen. Böyle gördüğünüz gibi ileriye bastığımda bugün gerçekten çok iyi veriyor. Tekrardan e, diş yerleşimi kısmındayız. Her zaman olduğu gibi. E, diş yerleşiminde C T R'ye basıp yine önceki videolarda da söylediğim gibi oynarsak eksen hareketi yaptırabiliyoruz. E, Shift'e basıp dişle oynarsak boyut hareketi yaptırabiliyoruz. Bunlara uygun bir şekilde bu kısa yolları kullanarak yani diş yerleşimimi yapıyorum. Diş yerleşimini yaptık. Tekrardan ileriye tıklıyorum. Bugün dediğim gibi gerçekten dişleri çok iyi verdi yerleşim kısmında. <clears throat> Şimdi emergence profilini ayarlamadayız. Yani dayanak dipleri de oluyor bu. Ee, bu dediğim şu diş etinin dibi ve çıkıntısı arasında dediğim gibi hani bir kapak diye adlandırmıştım ben bunu. Kapak görevi gören böyle bir şey vermiştik. Ee, kole gibi bir çizimini yapmıştık. Bunun ayarlamasını yapacağız. Bunun ayarlamasını yaparken burada zaten üst açı, alt açıyı şöyle ayarlayabiliyorsun. Bunu çekersek alt açı darlaşıyor. Şöyle yaparsak bollaşmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle zaten orta, otomatik oynuyor kendi.
E, alt açı her zaman dar olması, yani çok da dar değil de diş etine uyumlu bir şekilde daralması çok daha iyi olur. Üst açıda da eğer diş eti çok geniş bir şekilde, yani burada e, şu kısımda çok dik gitmiş. Eğer şöyle dik değil de biraz daha e, eğimli gidiyorsa bunu, şunu tekrardan şöyle kısalım, görün. Şu üst açıyı biraz daha açarak şöyle daha da şey yapabiliyoruz. Şimdi üst açıyı şöyle yapalım. Şöyle iyi, her yere değiyor. Ayrıca şuradan görüntüle kısmı var. Görüntüle kısmına tıkladığımda burada e, dayanak diplerinin diş etine olan yaklaşımı gözüküyor. Yani bu buralarda çok kırmızı olursa şu kırmızılıkları aldırmayın, oturma yaptığı için. Yani bu diş eti buraya alışacaktır. Zaten implantın üstünde bu. E, üst kısımlarda herhangi bir kırmızılık varsa bunları gidermemiz gerekir. Çok mavilik varsa bunu da gidermemiz gerekir. Nasıl gidereceğiz? Üst açı ve alt açıyı oynayarak öncelikle giderebiliriz. Ayrıca şöyle yapalım. Şöyle şahane olur. Sarı tam hizadır, hizadır. Tam sıfır milimdir. Daha iyi olur. Ee, alt açıyı ve üst açıyı oynadınız fakat yapamadınız bir türlü. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradaki toplar var. Bu topu şu oka basarsam yukarıya doğru ya da aşağı doğru çekebiliyorum. Şu hizada diye göstereyim. Böyle oynayabiliyorum. Bu topa basarsam tam çıkartıp tam eğebiliyorum. Ya da şurada bir altında, buna pembe topun altında pembe bir daire var. Bu daireye tıkladığım zaman sadece bunu oynuyorum. Çünkü otomatik bunu oynadığım zaman burası da burası da karşı taraf bile etkilenebiliyor. Ya da C T R L'ye basıp bu daire pembe topa tıklarsanız hepsini tek bir şekilde oynayabiliyorsunuz böyle. Şimdilik oynamayalım çünkü gayet güzel verdi. Şunu belki birazcık şöyle yaparsak burada kırmızılık gider. Güzel oldu. Diğer tarafa bakalım. O diğer taraf e, alt kısımlar biraz boş kalmış. O yüzden alt açıyı biraz şuradan yükseltirsem şöyle şahane oldu. Yani bu mavilikler herhangi bir sıkıntı yaratmaz ama dediğim gibi şu kısımlarda olduğu gibi kırmızılıklar bize her zaman sıkıntı yaratacaktır. Burada da oturması gayet iyi gözüküyor. Ee, bir ileriye diyelim. Evet, ileri dediğimizde dişleri görüyorsunuz. Bir oturuma sahip oluyorlar. Şurada alt kısımlarında e, hepsini kapatalım.
Hı. Şu alt kısım normal dişin kökü gibi, e, implantın da ayrıyeten dayanağı olaraktan iş görecek bizde. Herhangi bir bozukluğu yok. Herhangi bir çıkıntılık yaptığı bir yer yok. Gayet doğal gözüküyor. İyi gözüküyor şu anda bence. E, şunları da açalım. <clears throat> Şimdi burada serbest biçimlendirmede istersek bu değen kısımları şöyle oynayarak hani aşağı indirebiliriz, yukarıya indirebiliriz. Ama bu kısımda çok fazla bir gereği yok. Yine yapmış olalım fakat yapmasanız da olur bu kısımda. Çünkü ileriye dediğimizde bunların hepsi altyapı ve bunları zaten küçülteceğiz arkadaşlar. Yani bir e, oklüzyon teması falan olmayacak bunlarda. E, tekrardan yine küçültmeye gelmeden diş etini adapte et diyoruz sıfır milimden. Gördüğünüz gibi sadece bu vardı adapte etmesi gereken diş etine. Bunu da adapte etti sıfır milimle. İleri diyoruz ve küçültmeye geldik. Küçültmede e, çok porselen alanı bırakmamamız gerekiyor bunda. O yüzden şöyle bir beş milim küçültsek uyacağını düşünüyorum. Uygun olacağını düşünüyorum. Evet, küçülttü. Şöyle baktığınız zaman normalde dişimiz bu kısımdaydı. Buraya kadar küçüldü. Şu mavi olan kısım dişin değme kısımları. Bu kısımlar tabii ki değmiyor. Ee, bir beş milim daha küçültsek çok daha iyi olur. Şöyle elli beş yazalım buraya hemen. Yani bence çok daha iyi oldu çünkü porselen için yeterli alanı da var. Şöyle ileri dedim mi göreceksiniz zaten. E, porselen tepimi için yeterli alanı da var. Çok fazla bir alanı yok. Porselen yani çok bol malzeme kullanılacak bir alanı yok. Çok az malzeme kullanılacak bir alanı da yok. Tam ortalama bence. E, A'ya basıp antagonistimi kapattım. Çünkü buralarda yine sert geçişlerimiz var. Bu sert geçişler için yine serbeste tıklıyorum. Pürüzsüzleştire geliyorum. Gücümüzü biraz azaltalım. E, basılı tutuyorum ve buradaki pürüzlerini biraz da biraz biraz alıyorum. Çünkü çok böyle dik şeyleri olursa, çıkıntıları olursa bu patlayabilir. Çünkü bu bir zirkon arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı çıkmaması için ne kadar düzgün, ne kadar pürüzsüz olursa bizim için o kadar kafidir. Sert kısımlarını, yani şu uç sivri kısımlar, marjinal sırtları da yumuşatabildiğim kadar çok da e, profilini bozmadan yumuşatmaya çalışıyorum o kadar. Şimdi tepimde daha da kolaylık olsun diye şuralardan yine serbeste geldim. Fırçaya tıkladım ve ekleye tıkladım. Şuralardan dişin sınırlarını, fırçayı da birazcık bu arada en küçüğü aldım. E, dişin ön sınırları yani lingual kısmını belirlemesi için şuradan şöyle bir Çıkıntı ekliyorum. Bu çıkıntıyı tekrardan pürüzsüzleştirip şey ee, bu bu çıkıntıyı tekrardan pürüzsüzleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yine aynı şekil buna da yapıyorum. Zaten belli oluyor nerelerde dişin sınırları, yani lingual kısımları nerelerde başlıyor, nerelerde bitiyor fakat lingual, pardon, bukkal kısımları. Şöyle yapalım. Şimdi pürüzsüzleştire geldik. Fırça boyutunu biraz yükselttik. Hatta tip olan kısımda normal hotkey F ikiye tıklıyoruz. Buralara sadece çıkıntıları şu, şu pürüzleri geçsin diye üstünden geçiyoruz şöyle. Şöyle baktığınızda tepim için biraz da referans noktaları gibi olmuş oluyor. İleriye tıklıyorum. Ardından bize köprülerimizi veriyor. Çünkü arada bir e, ara gövde altyapımız var. Bu diş hani herhangi bir köprü olmadan duramaz, yapılamaz yani. Bunu da çok ön tarafa taşmayacak, çok arkadan da çok bariz belli olmayacak bir şekilde, yani dille değdiğinde orada bir sıkıntı hissettirmeyecek bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bunları da şöyle ayarladığımızda kalınlıklarına bir bakalım. O burası çok ince. Burayı birazcık kalınlaştıralım. Bu kısım iyi gibi duruyor. Ee, diş etinin altında kalan bir noktası da yok. Evet, iyi gayet. İleriye tıklıyorum. Şimdi buradan bizim bu e, vidalar için bir kanal açmıştık. Bu kanalın şimdi delik boyutunu ayarlamamız gerekiyor. Direkt buna ileri dersek işlemi bitirecek ve şuralarda gördüğünüz gibi kanal için böyle bir koca koca çıkıntılar yaratıyor. Bunu önceden düzeltmemiz lazım. Nasıl düzeltiyoruz arkadaşlar? Şu şunun altında şu daire var ya. Çok basamıyorum ama heh. Daireye bastım mı şöyle bir top daha açılıyor. Şunu şöyle çektiğimde tam sıfır bitirmiş oluyor gördüğünüz gibi. Hepsinde var bu daire top. Hepsine basmam gerekiyor. O yüzden C T R'ye basılı tutup bu daireye denk getirdiğimde hepsininki açılıyor zaten. Şöyle bunu da dişin ee, oklüzyonu iç kısmı nerede bitiyorsa ona göre ayarlayacağım.
Tamamdır. Böyle iyi oldu. Bir de şu altı numaramızı ayarlayalım. Yine aynı şekilde C T R L'ye bastım. Ardından açılan oklarla birlikte biraz daha aşağı doğru yönlendiriyorum. <clears throat> Herhangi bir e, sıkıntı... Ha, şurası çok uzun. Gördüğünüz gibi. Burayı arıyordum işte ben de. Şöyle yapalım. Şurayı da şöyle yapalım. Burada biraz gitsin. Tamamdır. İyi gözüküyor. Şu anda gördüğünüz gibi zaten hafif e, blurlu, dumanlı gözüküyor diyeyim. Bu dişin biraz da alt kısmı, dişe çok yakın olduğunu gösterir. O yüzden iyi bir tercihtir. İleri diyorum. İleri dediğimde eskisi gibi değil de biraz daha derli, toplu, düzenli bir e, kanal olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim son halinde. Evet, bugünkü yaptığım yapımız bu kadardı. Ee, tekrardan yeni bir şeyler yapmaya, yeni bir şeyler öğretmeye ya da göstermeye devam edeceğim. Yani aramızda çok fazla, çok değerli, benim de çok severek takip ettiğim zaten YouTube hesapları var. Fakat hani ben kendi yaptığım çalışmalardan bir şeyler aktarmaya çalışıyorum sadece. Düzenli bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Herhangi izlediğim bir sıra yok. Ee, yine her videoda dediğim gibi benim de eksiklerim <laughs> olabilir. Ee, benden çok daha iyi biliyor olabilirsiniz. Amenna. Bana yanlışlarımı gösterirseniz ben de çok mutlu olurum. Umarım bu videoda size çok yararlı olmuştur. En azından bir nebze de olsa işinize yaramıştır. Ee, biraz daha hevesiniz artmıştır bu duruma karşı, bu tasarım programına karşı diyeyim. Ee, beni izlediğiniz için, bu vakte kadar izlediyseniz eğer, teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum efendim.